Diş hekimi Sayın Nevzat Ballıpınar'la birlikteyiz. Afyonkarahisar için önemli bir yatırım gündemde. Özel diş hastanesi yatırımını planlamaktasınız. Avrupa standartlarının ötesinde bir yatırım olacağı, yaklaşık 150 kişilik bir istihdama neden olacağını biliyoruz. Bu işin detayları nelerdir efendim?
Ya benim şimdi meslekte 42. 43. yılım. Önce küçük bir muayenehaneden başladık. Tek ünitlik. Daha sonra yaklaşık 5 ünitlik bir ikinci muayenehanede bir 30 yıl gibi zamanımız geçti. En son burada özel idare iş hanında bulunan kliniğimizde 11 yıldır çalışıyoruz. Artık burada ihtiyaca cevap vermez hale geldiği için müstakil, otoparklı, son derece modern, yaklaşık 100 araç otopark kapasiteli, 5 katlı, yaklaşık 4000 veya 6000 metrekarelik bir özel hastaneyi düşünüyoruz.
Nerede olacak efendim?
Bu Atatürk Caddesi var. Bu Maliye Sarayı'nın hizasında.
Hı hı.
Bu Dağdelen spor salonundan sonra açılan otogalerilerden sonra gelen kısım. Burası Atatürk Caddesi'ne 50 metre cepheli, 40 metre derinliğinde yaklaşık 2000 metrekare bir alanda. Burada da işte bizim zaten yanımızda doçent yardımcı uzman kadromuz yanında prof kadrosunu da bir tane olarak gerçekleştirdik. Yakında Profesör İsmet Bey kliniğimizin periodontoloji ana bilim dalında hizmet vermeye başlayacak. Orada da biraz daha sayıyı artıracağız. Bu doçent prof sayısını. 24 saat açık olacak. Ambulansı, yoğun bakım üniteleri, genel anestezi odaları, nekaat odaları, modern bir şey hazırlayacağız inşallah. Burası Afyon'a yönelik değil de tüm Türkiye ve Avrupa'ya yönelik bir hastane olacak. O da çok iddialı bir yatırım.
Çok iddialı bir yatırım.
Avrupa'dan da hasta getiriyor. Zaten getiriyoruz. Şu anda hastalarımızın büyük bir çoğunluğu yurt dışı hastamız. Fransa, İsviçre, Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda, artık bütün bildiğiniz ülkelerden hasta getiriyoruz. Bunun sayısını ve yoğunluğunu artırmayı düşünüyoruz. Yani hedef Afyon değil burada. Avrupa ve Türkiye'nin diğer illeri ve Avrupa olacak.
Yanılmıyorsam 150 kişilik bir istihdamdan söz ettik.
Evet. Yaklaşık 150 kişi çalışacak orada da.
Şu anki çalışan kişi sayı, personel sayısı nedir?
50 civarında şu anda. Zaten yerimiz çok dar olduğu için 50 ile anca çalıştık. Ama orada tabii yerimiz buranın yaklaşık 8-10 katı büyüklüğünde olacağı için Daha modern, çağdaş, yani Avrupa standartı üstünde bir şey düşünüyoruz. Yani yatırımımız yani Afyon'a endeksli değil, Türkiye endeksli değil, yurt dışı endeksli.
İnşallah.
Zaten sağlık turizmi yapılması gereken bir işlem. Biz Antalya'da da başladık, Antalya kliniğimizde. Orada yurt dışından hasta getiriyoruz. Buraya da hastanın bir kısmını buraya, bir kısmını Antalya'ya. Denizi sevenleri oraya, termali sevenleri buraya alacağız. Yani demek oluyor ki gençler genelde Antalya'ya gidecek, orta yaşlı ve yaşlı grup. Kış sezonunda biliyorsunuz kaplıca turizmimiz var. Onları kaplıca otellerimizde de diyalog halinde onlara.
İl ve ülke ekonomisine de katkı sağlayacağız, katma değer.
Tabii canım, bacasız fabrika bunlar. Bunlar bacasız fabrika. Yani olması gereken biraz gecikmiş olabiliriz ama artık bir noktada gecikmeyi de unutacağız. Çünkü biz devamlı gelişim halindeyiz. Bu klinik 800 metrekare, işte laboratuvarı ve soyunma yeri, yemek odası hariç dahil. Şimdi 800 metrekareyi biz en az 4000 metrekareye çıkarmakla en az 5 kat artırıyoruz. Artık merkezden çıkmamız gerekiyor. Eskiden biz 10 sene, 15 sene önce kafamızda merkezde yer almamız gerekiyor diye zannediyorduk. Tabii bu görüş yanlışmış. Yani benim 10 sene önceki görüşlerim değişiyor olabilir. Herkes de değişmeli bence. Biraz daha şey, yani böyle otoparklı, park sorunu olmayan, rahat edebilecek, vatandaşın rahat edebileceği. Zaten bu konular bana aktarıldı sürekli. Böyle bir arsa nasip oldu. Satın aldık. Şu anda tapumuzu cebimize koyduk. İnşallah en kısa sürede proje yapıp ruhsatlandıktan sonra başlamayı düşünüyoruz. Çok hızlı da yapmayı düşünüyoruz.
Peki efendim, ne zaman başlayacak hastane inşaatı?
Projeden sonra hemen. Projeden sonra hemen hiç durmayacağız. Yani kışın da biliyorsunuz, kışın eski kışlar gibi geçmediği için çok hızlı bir şekilde başlayacağız.
Başladıktan sonra
Bir iki yıl tahmin et.
1-2 yıl içinde tamamlanması planlanıyor.
İnşallah inşallah.
Bu vesileyle meşgul etmişken söz etmek istediğiniz ya da konuya ilaveniz var mı?
Yok yani güzel bir şey, güzel bir eser kazandırıyoruz Afyon'a. Bize yardım edeceklere şimdiden teşekkür ediyoruz. Yani mühendis, mimar, elektrik mühendisi, makine mühendisi, bütün bu arkadaşlar görev alacak bu konuda. Ve Afyon dışından da İstanbul'dan, Antalya'dan destek alacağız mimar konularda. İşte düşünüyoruz bakalım, şimdi paket bir şey yapacağız inşallah.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.